Bakar mısın?
Ya beni yoga yaparken çizmiş, kafama da huni koymuş ya.
Adam beş dakikada çözmüş seni bacıma.
Ya.
Sen Tanrıverdi'ninkini gördün mü? Hem çaycı hem de rockçı diye süpürgeyle gitar çalıyor. Ay bozulmadın değil mi tatlım?
Yok ya, yani bozulacağım. Selim benim arkadaşım ya. Ayrıca mizahçı başımın tacı değil mi?
Ay, yani nerede yaptırdınız dostlar bunları?
Tanrıverdi'nin bir arkadaşı var, alt sokakta yapıyor bunları. Ne oldu, bundan da mı geri kalmayacaksınız Burhan Bey?
E ama ben de ölümsüzleşmek istiyorum. Ben de karikatürümün yapılmasını istiyorum. Hayır, niye giderken bana haber vermediniz evladım ya?
Ya Burhan abi, sen öyle çok mizah hoşgörülü bir tip değilsin ki.
Ne?
Evet, bir iki şaka yapıyoruz, hemen arızaya bağlıyorsun. Ya şimdi bizim Selim böyle münasip olmayan bir karikatürünü çizer falan. Ben arada kalmak istemiyorum yani.
Abicim benim mizaha karşı hoşgörümün ne kadar sınırsız olduğunu haberiniz yok mu ya? Benim kendi mizah stilim var. Benim kendi mizah anlayışım var. Arkadaşlar size soruyorum, yıllardır Kadir İnanır esprisine katıla katıla gülmediniz mi ya?
Sinirden güldük Burhan Bey.
Ha, iyi peki o zaman geçen hafta hazırladığım bir esprimi size söyleyeyim o zaman. Hazırladığım bir şey, bakalım katıla katıla gülecek misiniz?
Tanrıverdi, götür şu adamı, karikatürünü yaptırsın. Bu konu bir espri yapmadan kapansın, yalvarırım. Hadi yürü.
Hadi ya. Peki kaç paraya patlar ya bu? Üstad, sanatın fiyatı olmaz. Bunu biliyorum. Ama kaça yapacaksın adatlım?
elli kağıt.
elli mi? Ama yani <laughs> buna kim inanır? Bence sadece Kadir İnanır. Şimdi ikinci level'a geçiyorum. Daha üst bir kısma. <laughs> Aklıma gelince geliyorum. Ee, Kadir İnanır olsam ben bu parayı vereceğim diyorum ama dizimizi de çekmiyorum. Ben nereden bulayım bu meblağı? <laughs> Ay. Kulağı duymuyor mu bunu?
Duydum.
He duydum. <laughs> Ben de dedim herhalde Van Gogh üstadımız gibi absentleri çaka çaka kulağımı kesti de duymuyor.
Yapıyor muyuz yapmıyor muyuz abi, nedir?
He, şimdi üstad şöyle bir durum var. <clears throat> Ülkemizde ekonomik kriz var. Değil mi? Şimdi senin istediğin rakam nereden bakarsan bak otuz dolara tekabül ediyor. Ekonomik parametreleri ve asgari ücretlere bakıldığı zaman alttan alta büyük bir...
Tamam ben vazgeçtim ya. Ben yapmıyorum tamam.
Tamam ya tamam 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 ya tamam oğlum okey okey. elli kağıdı verici yok dedik tamam. Allah Allah. Sorun yok yani. Tamam kalem sizin üstad.
Ne dersin abi, yapabilir miyiz yani?
Vallahi biraz zorlanacağız ama.
Aa, bence hiç zorlanma üstadcığım. Niye zorlanıyorsun ki? Ben sana mizahi doneleri her zaman vermeye hazırım. Mesela kalipso ve golf benim özel ilgi alanlarım. Oralardan bir espri çıkartılabilir.
Yok ondan değil. Hani böyle kemiksiz surat <laughs> yapısı biraz <laughs> zorluyor çizerken. <laughs> Totoş suratlı ya bu.
Hakikaten totoş tipli biraz abi. Ay.
Totoş mu? Koskoca Yunan büstü gibi suratım benim şu an totoş mu yani?
Ne oldu abi? Alındın mı? Şakaya mı alındın?
<laughs> Yok ya. Espriye alınır mı arkadaşlar ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz ya? <laughs> Tanrı Bey, şunu hiçbir zaman unutma. Mizaha ve hicve her zaman saygı göstereceksin. Anladın mı? <laughs> Totoş ya, ilahi çocuk. Paramızla totoş olduk ha.
Bitti.
Nasıl oldu lan? Güzel olmuş mu oğlum? Güzel olduysa ofise asarık ha. Golf oynarken mi çizdi acaba beni? <clears throat> Ee,
<clears throat> Ne oldu abi? Bozuldun mu ya?
yok oğlum. Hayır. Yok bozulmadım. Tabii ki ne, ne alakası var? Ee, bakıyorum sadece. Ee, gözümde dolar işareti, ağzımda para dolar. Ee, değişik bir, ilginç bir yaklaşım gibi geldi bana.
Ee, gelir gelmez saatlerce para pazarlığı ettin, kendini ele verdin. <laughs> Burhan abi görüyorsun değil mi? Bak <laughs> ağzında paralar var ama dilencisin be.
Öldük lan! Hasrettim adamı. Bakıyorum oğlum. Yani yavaş yavaş tadını çıkartıyorum Allah Allah. Acele etmiyorum yani. Benim tarzım o.
Espri biraz sert mi geldi?
Yok üstad. Bana hiç sert gelmedi. Gayet güzel. Parayla olan ilişkime değişik bir bakış açısı getirmişsiniz sanatçı olarak.
Hayır, bazı orta zekalılar benim hiciv tarzımı sert bulur da.
Hay ben o orta zekaların ta ortasına yani. Vallahi ne bileyim. Çok değişik olmuş. Değişik bir bakış açısı. Allah Allah. Şey üstad. <clears throat> Küçük bir detay. Acaba diyorum şu gözlerde dolar işareti var ya, onu normal göz mü yapsak?
Hayır.
Sanatçıya müdahale olmaz bunu biliyorum, kabul ediyorum zaten. Hiçbir zaman özgürdür sanatçı. Acaba diyorum e, ağzıma para dıkıştırmışsın ya dolar. Onları diyorum ağzından alsak mı?
Ver geri ver tamam.
He?
Satmıyorum karikatürü ver.
Ya kırdın sanatçıyı ama.
Hayır ya, beni yanlış anladın. Hayır, kesinlikle ben öyle birisi değilim. Ee, çok ince bir espri tarzı olmuş orada. Mizahını gerçekten takdir ediyorum üstadım. Gerçekten bak.
Ama bak ilham perisini kaçırdın çocuğun. Parasını versene çocuğun.
İyi tamam lan konuşma. Gitme, veri yok. Bakayım tipi. <laughs> Ya ben senin suratına gülünce niye bu kadar gülüyorum ya? <laughs> Öldürüyorsun beni gülmekten ha.
Niye?
Senin mizah tarzın o kadar bana hitap ediyor ki dün gece elli kere uykumdan uyandım ya. <laughs> Bakayım tipine.
Uykundan uyandım.
He, çünkü bu karikatür geliyor aklıma her seferinde ve gül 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 gül. Sonra tekrar uyuyorum. Rüyamda tekrar bu karikatür geliyor aklıma. Gül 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 nasıl ölüyorum? <laughs> Gülmekten sonra tekrar ya. Sonra tekrar gül.
İyi, iyi. Sevindim.
He. <coughs> He. He. Ama herkes şöyle düşünmüyor.
Nasıl yani?
Yani bu mizah çok enteresan bir şey. Benim için bu espri anormal derecede komik. Anormal derecede. Ama dolar esprisi biraz ne bileyim topluma pek geçmedi gibi.
Ben topluma geçsin diye yapmıyorum zaten. Umurumda değil. Kendim eğleniyorum.
Her gerçek sanatçının dediği gibi üstad. Doğru. Katılıyorum. Ama misal yani senin bu esprini anlamayanlar okumuş A B grubu insanlar. Misal benim nişanlım elli tane gayrimenkulü var. Üç tane de A dokuz yüz kamyonu var. O kadar zengin yani. A plus grubu yani. O bile böyle baktı baktı baktı. Burhancığım dedi, bu çocuk seni hiç tanıyamamış dedi bana.
Ne istiyorsun hemşerim? Nedir senin derdin?
Ya ben sana bunu vereyim de sen bana yenisini yap be hacı ya.
E yaptım ya, daha ne yapayım başka?
Güzel bir soru. Ben şimdi dün gece bazı eskizlerim oldu, çalışmalarım oldu. Onlardan yararlanabilirsin, faydalanabilirsin mesela. Bak.
Sen mi yaptın bunları?
<laughs> Şaşırdın değil mi?
Anaokulu çocuğu resimleri gibi.
Ee, e, şimdi şurada şu, ha, şu Yunan heykelleriyle ilgili bir esprim var. Çünkü benim arkadaşlarım hep yüzümü Yunan büstlerine benzetirler.
Bak şimdiden beğendin. Harika bir fikir bence. Kabul et. Kabul et.
Yok, fikre gülmedim.
He.
Ee, <laughs> bu ne bu?
He. <clears throat> Bu ben. Kadir İnanır olarak hani sırtımda ceketim var. Kabadayıyım yani. Bu da bir espri.
He.
He.
Ben onu yarasa sandım.
Aa, tabii ki senin kalemin gibi olmaz üstadım. <laughs> Biz öyle şeyiz işte. Çiziktiriyoruz, okuyoruz. Ee, ha şimdi geldi aklıma ya. Dünyayı kurtaran adam olarak çizer misin ha üstad? Cüneyt Arkın hesabı. <laughs> Bence çok komik olur ha, şimdi geldi aklıma.
Çok komik olur.
Ha, değil mi?
<laughs> Abi sen ne komik adamsın ya. Vallahi nereden buluyorsun böyle esprileri be?
<laughs> Güzel değil mi?
İğrenç.
Ne demek şimdi bu?
Bak arkadaşım, benim esprim elli kağıt. Ha sen kendi esprini çizdirmek istiyorsan toslarsın yüz elli kağıdı. Çiziktiririz bir şeyler.
Ee, ne? Kalemini mi satıyorsun?
Aynen öyle.
He. Parasıyla diyor yani.
Senin dilinden konuşuyorum. Ha hacı.
He. Tamam o zaman. He. O zaman Süpermen olarak çizer misin beni? Yapar mısın bunu?
Kanat takar uçururum. Tüy bile dikerim be.
Tamam lan o zaman. Beni Süpermen olarak çiz. Böyle havada çiz. Ondan sonrasında güzel böyle taytlarımı giyeyim. Sırtımda kuş olsun. Yakışıklı çiz, havada çiz. Gözlerimin rengi de mavi olsun.
Eyvallah.
Tamam mı? Ay. Hadi git bana o zaman bir çay söyle.
Emrin olur abi.
Çizil parçası. Pis.
Ya bu ne ya? <laughs> Dolarla mı besleniyormuş bu? <laughs> Ay ay ay. Ha. <laughs> Ya Burhan bu sen misin gülüm? Ya biz deminden beri ölüyoruz sana gülmekten ya. <laughs>
Aman Allah'ım rezil ol. Oğlum sen niye imha etmedin bunu lan? Niye?
Kardeşim tebrik ederim seni büyük sanatçı.
Eyvallah.
Yani bir tespit bu kadar on numara olur yani. Mizahın gücü bu işte. <laughs> Bravo. Allah Allah ya.
<clears throat> Sana bir servet ödedim. Karşılığı bu mu olmalıydı? Şantaj bu.
Ne şantajı arkadaşım. O karikatür benim en sevdiğim işlerimden. Tabii koyacağım onu sergime.
Kaç para istiyorsun? Mahalleye kepaze etmemek için kaç para istiyorsun benden?
Para mara istemiyorum. O karikatür satılık değil anam.
Oğlum versene diyorum ya. Kaç paraysa vereceğim diyorum sana.
<laughs> Bin dolar versen gene alamazsın. Satmıyorum. Hadi git işine hadi. Olay çıkarma kardeşim hadi.
Çok ya.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.